Merhabalar sevgili takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, keyfiniz de yerindedir. E, hepinize çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hepinize şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. E, bakalım bugünkü kahve falınızda sizler adına niyet ettiğim, kapattığım ve şimdi açmak istediğim falımı e, sizlerin adına açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü niyet sahibi olan sizlersiniz. E, bu fincanda çıkan bütün güzel olan şeyler tez zamanda size ulaşsın inşallah. Her şey için çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. E, tabii ki abone olmak isterseniz de abone olduktan sonra e, zil bildiriminizin tümü kısmını açık tutmanız yeterli. E, ücretsiz izleyip ücretsiz abone oluyorsunuz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım başlayalım hemen. Şu fincanımızın içi. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım. Şöyle bakmak istiyorum. Arkadaşlar burada kocaman bir uçurum var. Ee, yani bu uçurum, evet, bir konu var sanki ve bu konuyu bir araya e, gelip konuşamadığınız insanlar var. Sanki gidip gidip düşünceler içindesiniz. Tamamen bu konuyla alakalı düşünceler içine girmişsiniz. E, psikolojik anlamda çok sıkıntılı bir süreç içindesiniz şu an itibariyle. Aslına bakarsanız e, ilaç tedavisine evet başlayıp eski sağlığınıza e, kavuşmak istiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ama e, azimli olup bütün bu sancılı süreçte kesinlikle güç, güçlü durmalısınız. Yani kimsenin sizi yıkmasına, e, düşürmesine izin vermeyin sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda uzun yıllardır e, evliliğinde pürüzler olanlar, bu sıkıntılar bitiyor artık arkadaşlar. E, sadece eşinize güvenip ilerlemeniz gerekiyor. Yani eşinizin annesiymiş, babasıymış tabii ki saygı gösterecek. Saygı başka ama siz saygı görüyorsanız saygı göstereceksiniz. E, yani onlar da bazen çok şeyler istiyorlar değil mi? Kendileri göstermezler bazı şeyleri ama e, kendileri de isterler. Şimdi bakın isminde N ve İ harfleri olan e, bir kadın var. Bu akrabalarınızdan birisi olabilir arkadaşlar. Söyledikleri birazcık canınızı sıkabilir. E, bu kişiye karşı sakin durmanızda fayda var sevgili arkadaşlarım. Şimdi uzun süredir yapmak isteyip yapamadığınız bir işin e, önümüzdeki günlerde engeli kalkıyor arkadaşlar. E, çünkü bir engel varmış. Bu işle ilgili e, büyük bir başarı sağlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. E, davranışlarınızdan rahatsız olduğunu dile getiren birisi olacak. Bakın isminde U ve L harfi var. Yani sizin davranışlarınızdan e, kesinlikle rahatsız olduğunu dile getirecek. Sizin bunu yüzünüze karşı söyleyecek olan biri var. E, tepkiniz anlamsız olacak. E, yani bence fazla fevri hareket edeceksiniz. Yani e, o durumla alakalı sevgili arkadaşlarım.
Şimdi geçmişi kapatıp yolunuza bakıyorsunuz. Geçmiş size e, hiçbir şey kazandırmaz arkadaşlar. Çünkü geçmiş geçmiştir. E, bakın isminde B harfi olan bir e, kişi var, etrafınızda dolanıyor. Sevgili bekar olan arkadaşlarım, fark etmeniz an meselesi. Bugün yarın bu kişiyi fark edeceksiniz. E, yollarınız bu kişiyle e, kesişecek arkadaşlar. Ve bence ilişki bakımından baktığımda birbiriniz için e, olması gereken iyi olan şeyleri gözlemliyorsunuz şu anda. Yani dışarıdan tamamen bunu yapıyorsunuz. Şimdi fakat sevgili arkadaşlarım, e, bu karşılaştığınız kişi e, belki uyuşmayabilirsiniz. Kafanız e, onunla anlaşmayabilir. Karşılıklı aslına bakarsanız e, şunu söyleyeyim, sizin karşınıza başka birisi çıkacak. Sizin evleneceğiniz kişi o kişi olacak. Şimdi bu falımı izledikten sonra karşınıza çıkacak olan kişi, fikir çatışmalarınız varsa zaten kafadan e, olmayacak demektir arkadaşlar. E, ve daha sonra çıkacak olan o kişi sizin e, evleneceğiniz kişi olacak. E, çünkü karşılıklı bir çift kanat, sanki mutluluktan uçtuğunuzu gördüm arkadaşlar. E, yani hayatta evet değiştiremeyeceğiniz gerçekler olduğunu bence kesinlikle fark etmişsiniz. E, ona göre de siper almış görünüyorsunuz şu an için. E, dilediğinize hareket etmenizi engelleyen, dilediğiniz, istediğiniz şeye her ne varsa sevgili arkadaşlarım, e, kalbinizin e, aslına bakarsanız çöreklenmesine e, kesinlikle izin vermeyeceksiniz. Çünkü engeller hayatımız boyunca hep olacak arkadaşlar. Hep olacak. Bakın fincanınızda böyle sanki bir çölün ortasında, kocaman bir çölün ortasında, iki tarafında da böyle kaktüsler, dikenli kaktüsler olan e, bir yolda sıkıntıyla yürürken görüyorum arkadaşlar sizi. Yürürken ayağınıza e, bir kutu takılıp, evet kutu diyorum, bu e, kutuyu alıyorsunuz. Bu görüntü e, yüklediğiniz, sırtınıza yüklediğiniz sorumlulukların altında e, ezildiğinizi, bazen hiç beklemediğiniz anda e, alacağınız desteğe işaret eder arkadaşlar. E, çünkü destek olmadan, sizin de gelecek olan bir maddi paranız olmadan e, bu sorumlulukları nasıl yerine getireceksiniz değil mi arkadaşlar? Şimdi çok sevdiğiniz bir kadının e, sizi de ilgilendiren bir derdi var arkadaşlar. E, bu dert sizi kesinlikle kafanızı meşgul etmesin. Çünkü bunu neden söylüyorum sevgili arkadaşlarım? Meşgul etmeyeceği gibi de e, çok fazla önemsemiyorsunuz ya. Ciddi söylüyorum. Çok fazla önemsemiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ben derdim olduğu zaman kimseye dert yanamadım. E, kimse de beni derdiyle rahatsız etmesin diyorsunuz. E, aslında bu değilsiniz. İçinizden biliyorum üzüldüğünü, e, hissedebiliyorum ama e, yapacak bir şey yok. İnsanların yaşattıklarından sonra e, hak ettikleri diyelim arkadaşlar.
Şimdi sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hemen şunu size söylemek istiyorum. E, alıp veremediğiniz bir konu, bu alıp veremediğiniz konu iki kadın arasında gerçekleşiyor ve aynı hanenin içindesiniz. Büyük bir ihtimal ablanız ya da kız kardeşiniz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Yani ortada sanki paylaşılamayan bir eşya, o senin bu benim, sen alacaksın ben alacağım, sen hak ettin ben hak ettim. Bunun tartışması yaşanıyor ve anneniz de hemen bunun yanı başında belirecek arkadaşlar. Ee, o ne senin ne senin, o ben yaşarken benim, ben öldükten sonra kimin olursa olsun diyecek. E, Allah tabii ki uzun ömürler versin. Fakat böyle bir eşya, böyle e, belki değerli bir eşya diye düşünüyorum. Paylaşılamayan bir şey. Şu an için aranızda bu iki kardeşin. Bakın. E harfi ve yanında G harfi. Ben bayanda E harfi, erkekte G harfi diye düşünüyorum. Çok sürpriz bir görüşme olacak arkadaşlar. E, bayanda E harfi adında ya da soyadında geçen, erkekte G harfi çıkmış. Çok sürpriz bir şekilde çifte kumru gibi olacak. Yani aslında herkes onun e, ayrılmış, evet bir daha olmaz demişler, görüşmez demişler ama hepsi olmuş arkadaşlar. E, şimdi bu çifte kumru olacak bu kişiler. Çok güzel bir görüşme olacak bu kişiler arasında ve ferah çıkıyor bu kişiler gerçekten. Şimdi sevgili arkadaşlarım şöyle baktığımızda aslına bakarsanız iki tane deve kuşu, birisi büyük birisi hemen yanında yavru daha küçücük. Sizin nasibinizle alakalı bir engelleme olmuş. Bu engellemeden sonra yolunuz açılmış. Ama şu anda baştan başlamak zorundasınız. Yani başa dönmüşsünüz arkadaşlar. O dileğinizle, isteğinizle alakalı. Belki bugüne kadar çok yol kat ettiniz ama e, hani tam böyle sonuna geldiniz olmadı. E, ama şu anda tekrar aynı şekilde başa dönmüşsünüz ama başa dönmek sizi inanın gocundurmaz arkadaşlar. E, başa döndüyseniz inşallah bu sefer e, o yolun sonunu tez zamanda görürsünüz ümidiyle arkadaşlar. Vallahi korona morona dinlemiyor arkadaşlar düğünler. Bakar mısınız kornalara? Düğünler, dernekler devam ediyor şu anda daha. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi e, tabağınız bir karamsar ama karamsarlığı artık hiç e, dikkate almıyorum. Çünkü neden? E, telvelerden kaynaklı da olabiliyor sevgili arkadaşlarım, gayet normal. E, şimdi şöyle baktığımızda bakın. E, sanki vinç, o vincin üzerine takılmış iki tane tekerlek arkadaşlar. E, yani sanki bir yer yapılacak ve onunla alakalı maddi bir arayış içine girmişsiniz. Yani arsanız vardır, ev yapacaksınızdır ya da evinizi yıkıp başka bir dubleks ya da tripleks bir ev yapacaksınızdır. Tabii ki bu sizin isteğinize bağlı, ne yapıp ne yapmayacağınızı siz biliyorsunuz. E, ve vince iki tane bu tekerlek bağlanmış e, ama birisi aşağıda birisi yukarıda.
Yani bu süreçte maddi paraya çok ihtiyacınız var. Belki sizdeki para yetmeyecek arkadaşlar. E, ve bunu nasıl tamamlayacaksınız? Tabii ki destek alarak bunu yapacaksınız. Destek gelecek mi? Evet, kesinlikle gelecek destek. E, İnşallah e, başladığınız işi bitireceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi ağızdan e, dolma çok haber duyuyorsunuz. Yani ağızdan ağıza konuşanlar çok fazla. E, üçü yalan söylüyor, biri doğru söylüyor. Artık kime, nasıl, ne zaman inanacağınıza inanın beni şaşırmışsınız arkadaşlar. E, yani hani hangisi doğru söylüyor, hangisi gerçeği yansıtıyor ya da yansıtmıyor, e, bunu kestiremiyorsunuz ve kestiremediğiniz gibi de insanlara da güveniniz yok. Kesinlikle yok. E, ancak e, sizin güveneceğiniz kişi, özellikle ilişkisi olmayanlar için söylüyorum, evleneceğiniz kişi olabilir. O da tabii ki aynı evin içinde e, yaşadığın zaman çok farklı, e, bekarken çok farklı oluyorlar. Aynı evin içinde yaşadığın zaman türlü türlü huyunu keşfediyorsun arkadaşlar. E, o da pek değişken bir şey. Yani hani ona böyle inanıp da e, sakın yanlış bir karar vermeyin derim ben sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda aslında koşa koşa gelen bir erkek. Hızlı adımlarla, ayakları çok büyük. Yani şu bacak kısmı çok büyük. E, boyu uzun ve bacakları da uzun bu kişinin. Hani böyle bir adım atıyor, şöyle sanki iki metre ileri gidiyormuş gibi. Koştura koştura size güzel bir haber vermek için geliyor. Bu haber e, sizin tamamen geleceğinizle alakalı ve gelecekteki işinizle alakalı arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle çok güzel şeyler sizleri bulur. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.